Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamit Han bin dokuz yüz beş senesinde askeri akademiyi bitiren yüzbaşıları diplomalarını vermek üzere İstanbul Harp Akademisi'ndeki mezuniyet törenine katıldı. Akademi bahçesinde tahtın kurulmasının ardından ismi okunan öğrenciler bizzat padişah şahanelerin ellerinden diplomalarını almaya başladılar. Sultanın elinden diploma alanlardan bir tanesi de genç yüzbaşı Mustafa Kemal'di. Koca Sultan bu genç yüzbaşıya diplomasını takdim ederken bir anda gözlerinin içerisine baktı ve dudaklarından şu sözler döküldü. Demek geldin. Atatürk bunun ne anlama geldiğini bilmiyordu. Pek çok kişiye danıştıysa da bu sözün ne anlama geldiğini uzun yıllar öğrenemeyecekti. Ta ki saltanatı kaldırıp Cumhuriyeti ilan edene kadar. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e dair bilmediğimiz pek çok bilgiyi yakında bulunan kişilerden ve silah arkadaşlarının hatıralarından biliyoruz. Şüphesiz ki bu kişilerin en önde gelenleri Salih Bozok ve Kılıç Ali'dir. Ne yazık ki bu kişilerin yazdıkları hatıratlar bizzat Atatürk'ün kurduğu Türk Tarih Kurumu tarafından sansürlenmiş ve bazı bölümleri içeriklerden kaldırılmıştır. Üstelik bu sansürlenen bilgiler o kadar fazladır ki bir araya toplansa başlı başına bir kitap dahi çıkar ve Atatürk hakkında henüz hiç duyulmamış son derece değişik bilgiler barındırır. Salih Bozok'un kapsamlı, Kılıç Ali'nin ise olaya daha az müdahale olduğu için kısmen daha kapsamsız bir hatırası vardır ki son derece ilginçtir. bin dokuz yüz otuz altı senesi kış aylarında Çankaya Köşkü'nde Gazi bir gün Salih Bozok'u yanına çağırır ve kendisine herhangi birinin iletilmesini istediği bir mesaj veya evrak olursa direkt getirilmesini emreder. Salih Bozok bu emri pek bir anlam veremese de kapıdaki nöbetçilere kadar herkesi tembihler. Gazi Paşa sık sık Bozok'a bırakılan bir şey olup olmadıklarını sormakta ve her defasında olumsuz cevap alınca da yüzü asılmaktadır. İlkbaharda Atatürk ve mahiyeti İstanbul'a gelerek Dolmabahçe Sarayı'na yerleşmiştir. Bundan sonrasını Salih Bozok şöyle yazmıştır. Paşa'nın sıkı talimatı üzerine sarayda daimi ve harici çalışan herkesi paşaya iletilecek bir mesaj olursa hemen bana ulaştırmaları konusunda sıkı sıkıya tembihlemiştim. Pek çok çalışan halktan mektupları ve talepleri tomar tomar bana ulaştırıyordu. Bu mektupların içeriğinde ise genel olarak maddi durumu kötü olan vatandaşların iş ve aş istekleri oluyordu. Bir gece sabaha karşı kapıda nöbet tutan askerlerden bir tanesi odamın kapısını çaldı. Bir dilencinin paşaya verilmek üzere bir zarf bıraktığını söyledi. Zarfı alıp baktım. Üzerinde kurtbaşı şeklinde bir mühür vardı. Vakit çok geç olduğundan Atatürk'ü rahatsız etmek istemedim. Ertesi gün genç öğretmenler Ata'yı ziyarete gelmişti. Paşanın kulağına ona bir dilencinin zarf bıraktığını söyledim. Sessiz olmamı işaret ederek koridora gitmemi istedi. Kendisine öğretmenlerden kibarca izin isteyerek derhal yanıma geldi. Birlikte Atatürk'ün çalışma odasına yürümeye başladık. Yolda bana zarfın kimin ne zaman getirdiğini sordu, ben de anlattım. Paşa hiddetlenerek niçin gelir gelmez bana ulaştırmadınız diye çıkıştı.
Çalışma odasına vardığımızda zarfı açmamı emir buyurdu. Yavaşça mühürü sökerek zarfı açtım. İçerisinde bir takım semboller olan bir kağıt vardı. Paşa ne yazıyor diye sordu. Okuyamadığımı söyledim. Kağıdı benden alıp çalışma masasına oturdu. Bir başka kağıda bazı matematik işlemleri yapmaya başladı. Ardından odadan çıkmamı emretti. Birkaç saat odasında çıkmadı. Sonra beni tekrar huzuruna çağırttı. Başka bir kağıt uzattı. Kağıtta kaba taslak çizilmiş ancak ince detayları yazı ile belirtilmiş bir pelerin vardı. Bu pelerini acilen yaptırmamı ve bizzat alakadar olmamı söyledi. Bu tamamen siyah, parlak ipek manşetli bir pelerindi. Önümüz yaz paşam, kışa çok zaman var diyebildim. Paşa ise mevsimleri boş ver Salih, sen dediğimi yap diye gürledi. Bir süre sonra pelerin hazırlandı ve kendisine teslim ettim. Bir buçuk ay kadar sonra Gazi Paşa'nın isteğiyle Florya Köşkü'ne gittik. Florya Deniz Köşkü İstanbul Belediyesi tarafından yaptırılmış ve Osmanlı döneminde Atatürk'e armağan edilmiştir. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı olan Atatürk bu bölgeye son derece fazla ilgi duymakta ve sıklıkla ziyaret etmekteydi. Atatürk burada gündüzleri halkla beraber yüzer, sandala biner ve geceleri de meşhur sofralarını kurup misafirlerine ziyafetler verirdi. bin dokuz yüz otuz altı senesinin kavurucu Ağustos ayında Paşa çok neşelidir. Başyaver Celal Üner yıllar sonra o günü şöyle anlatacaktır. Paşa sabah erken uyandı. Köşkte çalışanlara ve bana sık sık takılıp şakalar yapıyor, kahkahalar atıyordu. Paşa yerli yersiz bir heyecan yaşıyordu. Bugün için birkaç ay evvelinden özel olarak hiçbir program veya toplantı yapılmamış, gün tamamen boş bırakılmıştı. Herkes bugün ne olacağını merak ediyor, çalışanlar arasında aylardır türlü dedikodular dönüyordu. Bazıları çok önemli bir devlet adamının paşayı ziyaret edeceğini anlatırken, bazıları da yeni bir milli bayram ilan edileceğinden bahsediyordu. Koskoca reisi cumhur gitmiş, yerine adeta haşere bir çocuk gelmişti köşke. Akşam olduğunda Gazi Paşa yemekte rakı istemedi ve adeti olmadığı halde erkenden odasına istirahate çekildi. Koca gün boyunca hiçbir şey olmamıştı ve kimse bu duruma bir anlam veremiyordu. Olayın devamını Salih Bozok şu şekilde nakleder. Gece sıfır üç sularında uyuduğum esnada paşanın omuzumu tutarak uyan Salih diye fısıldadığını işittim. Çok şaşırmıştım. Daha evvel Gazi Paşa benim odama hiçbir şekilde gelmemişti. Benden kimseye haber vermememi, sadece güvendiğim birkaç kişi alarak arabasını hazırlamamı, ufak bir gezintiye çıkacaklarını söyledi. Ben de Ali ve Celal'i uyandırdım. Üç tane nöbetçi alarak paşayı kapıda beklemeye başladık. Atatürk'ün aracını Celal sürüyordu. Yanında ben oturuyordum. Diğer araçta ise Ali ve üç tane nöbetçi vardı. Az sonra paşa köşkün kapısından elinde askıya alınmış siyah peleriyle belirdi.
Pelerin buruşmasın diye özel olarak iltimas gösteriyordu. Arabaya bindikten sonra Dolmabahçe'ye doğru gitmemizi istedi. Paşa yol boyu tek kelime etmedi. Gergin ve düşünceliydi. Neler olduğuna bir anlam veremiyorduk. Dolmabahçe'ye yaklaştığımızda Rumeli Hisarı'na doğru devam edin diye direktif verdi. Bir müddet daha gittikten sonra Hisar'a birkaç kilometre uzaklıktaki ormanlık alanda durmamızı emretti. Tam kapısını açmak için araçtan iniyordum ki eliyle omuzumu tuttu. Bir süre sessiz kaldıktan sonra alçak bir sesle "Padişah Abdülhamit de vakti zamanında buraya gelmişti" dedi. Ve yine bir süre sustu. Sonra da "Cihanı kim yönetiyor Salih?" diye sordu. Bunun siyasal bir soru olduğunu düşündüm ve pek anlayamadım. Arkamı dönerek İngilizlerin paşam diye cevap verdim. Hafifçe gülümseyerek "Hayır Salih, dünyayı devletler yönetmez. Eski çağlardan beri cemiyetler yönetir" dedi. Daha sonra kapısını kendisi açarak elindeki peleriniyle araçtan indi. Benim oturduğum ön koltuğun kapısını açmayayım diye sıkıca tutuyordu. Kesin bir dille kimsenin kendisini takip etmemesini emretti. Ve arkasını dönerek kolunu astı peleriniyle Hisar'a doğru ormana girdi. Arka araçtan yetişen Ali'ye durumu anlattım. İçine sinmeyerek nöbetçileri paşanın arkasından gizlice takip etmeleri için gönderdi. yirmi dakika sonra nöbetçiler döndü, yüzleri bembeyazdı. Başta paşayı uzaktan takip etmeye başladıklarını, bir süre sonra paşanın gözden kaybolduğunu ve aniden arkalarında belirerek kesin bir emirle geri dönmelerini sert ve sinirli bir şekilde söyleyip nöbetçileri göndermişti. Paşa belli ki Ali'nin tepkisini önceden hesap etmiş ve olasılıkları değerlendirmiş. Ardından da cephedeki uzmanlığı sayesinde takip edildiğini fark ederek askeri bir taktikle nöbetçilerin arkasına dolanmış ve onları gafil avlamıştı. Biz merak içerisinde beklerken iki saat sonra paşa yine gittiği yoldan geri döndü. Kapısını açtım. Aracına bindikten sonra Florya'ya dönelim Salih dedi. Rahatlamış görünüyordu. Köşke geri dönünce paşa kahvaltısını yaparak tekrar odasına çekildi. Bu sıra dışı hatıratın ardından geriye pek çok soru işareti kalıyor. Bazı yorumcular Atatürk'ün burada gizli bir Türk teşkilatı ile toplantı yaptığını söylüyor. Bazıları ise Atatürk'ün ezoterik bir cemiyete üye olduğunu ve bu tarz başkaca toplantılara da katıldığını öne sürüyor. Bense bu hatıratı okuduktan sonra tam olarak olayı bilmediğim için yorum yapmamayı daha doğru buluyorum. Aklıma ise şu sorular geldi. Atatürk'e iletilen bu zarf belli ki matematiksel kombinasyonlara dayanan şifreleri barındıran bir not içeriyordu. Atatürk bu şifreyi çözmeyi nereden biliyordu? Yaz ortasında bu koca siyah pelerin niçin gerekliydi? Acaba bu yapılacak olan toplantı için özel bir üniforma mıydı? Malumunuz olacağı üzere günümüzde siyasiler sıradan halkın arasına girerken yahut ibadet etmek için camiye giderken dahi yüzlerce koruma kendilerine eşlik ediyor. Atatürk gizli bir teşkilatla toplantı yaptıysa yanlarına giderken korumaları neden geride bırakmıştı? Bu insanlara nasıl oluyor da bu kadar güvenebiliyordu? Rumeli Hisarı'nın o dönemki durumunu biraz düşünelim. Hisar o zamanlar oldukça ormanlık bir alandı. Doğru düzgün yolu dahi olmayan atıl durumda tenha bir bölgeydi. Abdülhamit Han gibi bir Osmanlı padişahının ve Mustafa Kemal Atatürk gibi Cumhuriyet'in kurucusu olan Türk tarihindeki iki önemli ismin burada ne işi vardı?
Gizli bir görüşme gerçekleştirdilerse bu görüşme için neden orası seçilmişti? Ve bu görüşme Rumeli Hisarı'nda mı gerçekleşmişti? Yoksa Atatürk hedef saptırmak için Hisar'a dikkat çekmişti de yine o bölgede olan bir başka yapıya mı gitmişti?
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.